Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 6 Ağustos 2022 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir. Anında çılgın sayısal loto ve diğer tüm milli piyango oyunlarının sonuçlarını öğrenebilirsiniz. Şanslı numaralarımızı sizlere aktaralım. 11, 13, 16, 28, 53, 58, Joker sayımız 77, Süperstar sayımız 23. Bunlar bizim çılgın sayısal lotoda talihli numaralarımız. Eğer bu talihli numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli 4 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. Çılgın sayısal lotoda eğer bu çekilişte süperstar sayısını bildiyseniz veya 200 üzerinde herhangi bir sayı bildiyseniz kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek için millipiyangoonline.com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. Kaç lira ikramiye kazandığınızı rahatlıkla sorgulayabilir, öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte 6 Ağustos 2022 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.